Bugün Türkiye Gençlik Vakfı olarak seksen bir ilde e, Amerika'nın e, Gazze'deki insani ateşkesini e, veto etmesini protesto etmek amacıyla toplandık. Bir basın açıklaması yapacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz milletimiz ve değerli basın mensupları. Gazze'de terör devleti İsrail tarafından yapılan soykırım insanlık tarihine kara bir leke olarak geçmekte ve bütün dünya bu soykırıma şahit olmaktadır. Son altmış sekiz günde İsrail tarafından on sekiz bin masum insan katledilmiştir. yedi bin yüz on ikisi çocuk, dört bin sekiz yüz elli beşi kadın olmak üzere binlerce masum ibadethanelerin, ibadethanelerin, okulların, hastanelerin bombalanması sonucu acımasızca öldürülmüştür. Bu rakamlar bir matematik hesaplaması değil, katledilen masum insanlardır. Savaş hukukunu, evrensel insan haklarını alt üst eden bu saldırılar şüphesiz bir soykırımdır. Dünya halkları bu soykırıma, bu katliama tepkiler göstererek ülkelerin harekete geçmesi çağrısında bulunmuştur. Her ne kadar çok geç olsa da Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bu çağrılara cevap vererek ateşkes ilan edilmesi için harekete geçmiştir. Ne yazık ki yapılan oylamada e, bütün üye ülkeler oy birliğiyle ateşkes yapılmasını talep ederken A B D'nin veto etmesi sebebiyle karar alınamamış ve reddedilmiştir. A B D on üç Birleşmiş Milletler üyesi, ülke üyesini karşısına alarak İsrail'in katliamına ortak olduğunu tescillemiştir. Böylece Amerika tarihine İsrail barbarlığına ortak olmak kara bir leke olarak yazılmıştır. Bu red kararı şüphesiz Amerikan halkının değil, iktidarda bulunan Siyonist Biden hükümetinin bir kararıdır. Artık özgürlük, barış, insan hakları konusunda Amerika hükümetinin hiçbir iddiası ve hiçbir samimiyeti kalmamıştır. Bu kararla dünyanın beşten büyük olduğu da açıkça görülmüştür. Artık Amerika insanlığın gözünde özgürlük ve insan hakları ülkesi olarak değil, barbarlık, zulüm, ırkçılık ve katliam ülkesi olarak tanımlanacaktır. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi yeniden reforme edilmelidir. Bütün dünya milletlerini karşısına alan Amerika bu katliama ortak olmanın bedelini ödemelidir. Daha iyi, daha adil bir dünya için bu red kararını kınıyor. Bütün dünya halklarını Amerika'ya karşı harekete geçmeye davet ediyoruz. Dünya Amerika'ya hükmeden Siyonist zalimlerden elbette daha büyüktür. Müslümanlar muzaffer olacak, onurlu ve izzetli Gazze halkının dik duruşu katil İsrail'in sonunu getirecektir. İşgal edilen Filistin topraklarındaki bu zulmün hesabı insanlık vicdanıyla birlikte hukuk önünde elbet bir gün sorulacaktır. Gazze kapı, kasapları uluslararası mahkemelerde eylemlerinin hesabını verecektir. Son nefesimize kadar Gazze'li masum sivillerin yanında olacak, suçlular cezalandırılana kadar her, her platformda girişimlerde bulunmaya devam edeceğiz.
Bir kez daha haykırıyoruz. Dünya beşten büyüktür. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!